Ay bir şey soracağım, dur Allah'ını seversen.
O tecrübeden.
Tüm Türkiye'nin merak ettiği soruyu sormak istiyorum. Sor. Fırat Çelik'le bir şey geçti mi aranızda? Allah'ını seversen doğru söyle.
Aşkım geçmedi şöyle ki. Şimdi herkes yazmış altıda ne yürüdünüz be Saba Tümer işte Fırat Çelik'e yürüyor falan. Şimdi sen beni tanıyan bir insansın. Ben Fırat'a yürüyecek olsam Fırat'ı stüdyoya mı çağırırım, eve mi çağırırım?
Eve yani.
E, <laughs>
Aa, bak, bana bugün arkadaşlarım dedi ki Allah aşkına şunu sor. Kuduruyor herkes çünkü.
Yok. Yok. Çok da çok seviyorum Fırat'ı. Ta eskiden beri yani çok seviyorum Fırat'ı. Çok tatlı ama çok tatlı bir enerjiyle geldi zaten böyle böyle. Orada da iki arkadaş gibi ya ben de öyle konuşuyorum. Yakışıklı bir adam görünce konuşuruz. Konuşmaz mısın ya?
Konuşurum tabii canım, niye konuşmayayım diye.
Yani o...
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim, bunu söylemem lazım. Sabah'a ben mesaj attım. Dedim ki Fırat'ın dedim götünü mötünü ellemeyebiliyorsun, beni niye çağırmadın hala dedim. E gel diyor.
E gel demedim. Çünkü ben tam programa başladım. Sen o sırada Hülya'ya çıktın. Dedim birkaç hafta ara verelim.
Hı.
Derken bizim İstanbul'da yaptığımız çekimler bitti. Ben burada çekim yapmayı bek düşünmüyordum yani. Sen bana onu söyleyince ondan sonra başka bir konuk daha vardı. Ay dedim okey hadi hemen Çeşme'de e, şahane bir teknik ekiple anlaştık ve ondan sonra Çeşme'de hemen ilk çekim yani.
Ay çok iyi, çok iyi, tamam.
Sayende, yoksa hiç öyle bir şey niyetim yoktu işin açıkçası.
İşte Fırat'ın götünü ellemeseydin benim de sana çemkiresim yoktu. <laughs>
Bak işe yaramış, yaşasın İrem Derici geldi Fırat senin sayende.
Yaramaz mı ya?
Yok Fırat çok yakışıklı, çok tatlı. Allah sahibine bağışlasın ama bu saatten sonra yükselir miyiz birbirine? O gün yükselmedik aslında, o yani son derece normal bir konuşmaydı. Bay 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 bay, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ne diyordum ondan önce?
Herkes kendine.
Aile dizilimine falan öyle bir şeylere git.
Hı hı. Gitmem. Hep izliyorsunuz dizilerde bir şey meşhur oluyor, gidiyorsunuz koştur koştur onlara. Gitmem, ne yapacağım?
Aşkım ben onlardan önce de gidiyorum.
Kız ben gülerim. Biri diyor ki sen anası olacaksın, sen babası olacaksın.
E gül.
Gidiyor hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Bende yok öyle.
Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Ben seninle bir tanesine, bir tanesine geleceğim.
Ruhanilik kalmadı bende.
Zaten on tanesine gidilmez. Bir tanesine beraber gidelim.
E iyi.
Gülersek de beraber güleriz.
Ay ne kötü olur.
Hayır canım şey yapar.
Millet oraya tedaviye geliyor, karılar kalk kalk kalk.
Hayır o, o kadar da şey değil neyse yani. Olmazsın öyle. Emin, emin ol ki olmazsın. Bakalım ne çıkacak bilmiyorum ne çıkar da yani sonuçta. Bu hani kafanın çalışması şey biraz da bir father issue da var.
E var yani, ne yapacağız? Şimdi ben, biz bu arada babamla bunları çok konuştuk. Yani o demin konuştuğumuz mevzu vardı ya, ben belki iyi bir baba olamadım, ben belki iyi bir evlat olamadım falan. E, olmak için zaten beraber vakit geçirmek lazım ya, biz hani öyle tip değiliz. Babamda çok zaten babalık mevhumu yok. Yani bu D N A kodlu bir şey bence. Bazıları zaten on babanın dokuzunda D N A kodu yok. Yani o babalık şeyini yaşayamıyorlar. Ya da belki bizim analarımız çok böyle anayım ben olduğu için o tarafa yük mü düşmüyor bilmiyorum ama e, konuştuk zaten. Ne konuşacağız? Ne, neyi dizi, ailesi dizilimi?
Hey, peki bunları konuşunca da birbirinizi affedemediniz mi? Yani kabule geçmediniz mi?
Biz, ya biz Affetmelik bir durumumuz yok.
Ha.
Yani şu an öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ama zaten bakınca ben aile bağları çok güçlü biri değilim. Yani annemle beş dakika mesafe var aramızda, evlerimizin arasında. Annemi en son ne zaman gördüm hiçbir fikrim yok. Kardeşimi öyle keza, babamı öyle. Babamı herhalde iki sene önce mi ne gördüm? Özlemek duygusu yok bende.
Nerede kapattın orayı?
Sadece annemle yirmi iki yaşında mıydım evleri ayırdığımızda? yirmi bir yirmi ikiydim. O zaman, o zamandan sonra kalmadı bende o duygu. Özlemiyorum. Ailemi özlemiyorum.